Merhaba. Orange ve Weka'da kümeleme algoritmasını anlatacağım şimdi de. Dilerseniz kümelemenin tanımıyla başlayayım. Kümeleme birbiriyle benzer, yakın olan verilerin tek bir grupta toplanmasıdır. Uygulamaya başlayayım. Ondan sonra veri setim hakkında veri setimin özelliklerini anlatmak istiyorum. Veri seti müşteri segmentasyon analizi yapan bir veri seti. Burada müşterilerin yaşları, burada göründüğü gibi cinsiyetleri, gelir düzeyleri, harcama puanları, alışveriş sıklıkları, alışveriş miktarları ve sadakat puanları bulunmakta. Böyle bu şekilde bir veri setim var. Ben her zaman data table'ımı atıyorum. Verilerimi bir görmek istiyorum. Yani bazı durumlarda atılmasa da oluyormuş. Bu şekilde yaptım data table'ımı. Şimdi Orange'da kümeleme algoritmasının ismi K-Means, yani K ortalamalar demek. Belli noktaların belli noktalara uzaklıkları gibi düşünülür. Bu şekilde daha sonra Scatter Plot'a atıyorum. Scatter Plot'a da geldiğimde X eksenine membership, Y eksenine amount, yani alışveriş miktarı ve sadakat puanını göre göster dedim. Ve biraz küçülttüm böyle. Küçülttüğümde Orange'da bu şekilde bir kümeleme yaptı. Orange'da benim kümeleme hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi de Weka'ya geçiyorum. Weka'da gene Explorer diyorum. Open File diyorum. Buradan gene indirilenler dosyamdan CSV formatını seçip müşteri analizi verimi alıyorum içeriye. Bu şekilde verim görünmekte zaten. 10 kadın, 10 erkek cinsiyet şeyi varmış, işte ayrımı varmış. İşte gelir düzeyleri, alışveriş sıklıkları vesaire vesaire burada hepsi tek tek görünmekte bu şekilde. Şimdi daha önce classify yani sınıflama algoritmalarından birkaç tanesini öğrendik. Şimdi kümeleme üzerinde durmak istiyorum dediğim gibi. Weka'daki kümeleme algoritmasının ismi Simple K-Means. Bunu yapıyorum. Ondan sonra Percentage Split'te Start diyorum. Ve bu şekilde kümelememi getiriyor. Verilerimi, sonuçlarımı bu şekilde getiriyor. Başarı oranını gibi oranları getiriyor. Bu. Şimdi de Şimdi de yine Weka'da bir şey daha deneyeceğim. X-Means. K-Means ile X-Means'in arasındaki fark, K-Means'te biz küme sayısını verirken X-Means'te X-Means kendisi buluyor küme sayılarını. Ama X-Means nominal veri istemiyor. O yüzden şimdi X-Means'i bir göstereyim. Analiz yaptıkça da anlatacağım şeyler olursa üzerine ekleme yaparım. Yine CSV dosyam, müşteri analizim diyorum. Bu şekilde geldim. Şimdi şuradan bakıyorum. Yaş, numerik, cinsiyet, nominal. O zaman cinsiyeti işaretliyorum ve çıkarıyorum. Sonra bakıyorum. Numerik, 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 nominal. Nominali de çıkartıyorum. Bu şekilde nominal verileri çıkarttıktan sonra görüntüm bu şekilde oluyor. Dediğim gibi yine cluster, yani kümeleme seçiyorum ve bu sefer bakın, biraz önce X-means sönük yanıyordu. Nominal veri olduğu için. Şu an X-means parlak yanıyor burada. Yani onay veriyor gibi bir şey anladığım kadarıyla. Şimdi tekrar Percentage Split'ten Start veriyorum. Verdim. Bu şekilde sonuçlarımı getiriyor. Kendisi bu şekilde bir sınıflama yapmış. Birbirlerine merkezlerin uzaklıklarını ölçmüş. Bu düşük olması gerekiyor. Distortion, big value. Bunun da ne kadar düşük olursa algoritmamın o kadar iyi çalıştığını göstermekte. Sonuçlarım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.